Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Hunger Games oynuyoruz. Zone 85 haritasındayız. Bu ikinci Hunger Games'in ikinci bölümü. Direkt ortaya koşacağım. Birinci bölümü kazanmıştık. İnşallah bu bölümü de kazanırız arkadaşlar. Hadi bakalım, inşallah kazanacağız. Abi bu nedir ya? Abi adam çok iyi çıktı. Adamın adı üstündeyim man. Abi sen hayatının yanlışını yaptın bence. Veya doğru bir şey yaptın. Adamın seti çok güzel, o yüzden peşliyorum. Yani şu anlık idare eder, onun için diyorum arkadaşlar. Canı canlanmıyor şu an. Allah rahmet eylesin. Duaları eksilmesin. Cenaze namazını altımızı getiririz. Hemen İnşallah gemide adam yoktur şu anda. Bakalım bu eli de kazanabileceğiz mi? Deathmatch'e kalsam yeter ya. Deathmatch'e kalsak zaten video çıkıyor arkadaşlar. Yani video %100 oluyor yani. Deathmatch kalak yeter. İster kaybedelim ister kazanalım, sıkıntı yok. Şöyle. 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 Şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şöyle. Bir demir kılıç yapayım arkadaşlar. Şurada kılıcım çok kötü. Bir diye daha bulursak diye kılıç. Aynen, kılıcım gitti. Sıkıntı değil. Hemen demir kılıç yapalım.
Hani ben bir tane diyem diyor. Gel gel, hiç acımayacağım. Adamın sesi iyi. Direkt altın zırh chestplate'ini alırım. Ve de baby. Oldum baby. Oldum. Şöyle 8 kişi kalmış. Evet. Evet, evet, evet. Az daha diye gidiyordu. Çok akıllıyım. Şöyle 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 şöyle. Yanlışlıkla atlamam sıkıntı olmaz. Şöyle. Man daha yeni çıkıyor. Ben hile miyim diye bakıyor. Bakalım. Yine kazanabileceğiz mi? Aha adam var. Öldüm. Az daha ben rahmetlik olacaktım. Şöyle boşaltalım envanterimizi bir güzel. Şöyle. Tamam. Abi bir tanecik daya diya. Daya daya. Nasıl ya? Suya girdikten sonra dayandım herhalde. Değişik bir yaklaşım. Bakalım. 6 kişi kaldı, çok güzel. 4 kişi daha giderse. Şurada da map'in çıkışı var. Arkadaşlar aslında diamond kılıcınızı yapacağız. Birkaç tane golden apple. Demir set. Tamam, çıkın abi. Map dışına çıkan adamlar sizi bulamasın. Abi açıl. Ha. Şöyle. Abi lag var ya. Dur veya avuç alayım. %100 ortada adam vardır yani.
Bakalım. İnşallah team çıkmaz karşımıza sola SG'de, sola SG'de. Setim de çok kötü değil, çok da güzel değil yani. Altın, işte altın demişim, demir ayakkabı, demir pantolon olsa daha iyi olur. Bir de dia kılıç yapabilsem, dia bulsam. Ve de 5 kişi kaldı. Çok müthiş, müthiş. Müthiş derecede güzel. Arkadaşlar taktiksel oynayarak adamları alabiliriz de. Adam yok işte, adam yok işte. Aha mouse beni çıldırdı. Aha benim mouse çıldırdı biraz. Böyle bir ara sıra çıldırabiliyor. Teşekkür ederim ok için. Tam da zamanıydı arkadaşlar. Aldım ha. Kaçın, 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 kaçın. Amık. Onu koyacağım. Tövbe estağfurullah. Kusura bakmayın arkadaşlar. Hiç küfür etmem de böyle. Normalde videodayken falan. Ağzımdan sıra kaçabiliyor. Özür dilerim şimdiden. Zacici. Pantolonu ha.
3 tane dia var. Çok müthiş müthiş. Bu adamda Jessine bir şey var. Jessine. Durumum çok iyi arkadaşlar. Adam neden durduysa ben taktik yapmaya çalışıyor sandım. O yüzden ilk başta dalmadım arkadaşlar. Ay. Şöyle bir dia kılıç arkadaşlar. Tamam. Çok müthiş gidiyoruz. Şöyle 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 şöyle. Abi hiçbir önemli eşya yok bana şu an. O kadar yemek var ki. Abi nerede bu adamlar ya? Abi ortaya gelin işte. Can sıkıntısından artık Golden Apple yiyeceğim. Müthiş gidiyoruz, müthiş. İnşallah böyle de alırız arkadaşlar. İlk denemem şu an. Aha da. Böylelik yapma ya. Abi, abi. İyi yaptım arkadaşlar. Hiç sıkıntı ya. Hile. Arkadaşlar adam hile görüyorsunuz. Bir golden apple daha yiyelim. Ulan sen istedin lan bunu. Ulan aldım. Oley. Ama öleceğim. Öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Acil oradaki Golden Apple'a bakmam lazım. Lütfen Allah'ım lütfen olsun.
Allah'ım sana şükürler olsun. Oy şu Golden Apple ya. Can yenilen. Oy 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 oy, çok iyi oldu bu arkadaşlar. Atın şöyle. Golden Apple falan artık işe yaramaz. Yeter. Adam inşallah durum kötüdür. <laughs> Ama tam durum iyi olsa bile arkadaşlar inşallah hile değildir. Ben onu istiyorum ilk önce. Kodlu çok fena hackli, zor zorunu aldım zaten. Bu ne? Ha. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Adamın durumu kötüymüş zaten. Hemen şu adamı keselim. Şöyle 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 kes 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 kes, öldü. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve de bye bye.